Brawl Stars ama çalıya girmem yasak. Kırdık. Şurada ikiler var ama çalıya giremem. Vay vay vay. Benim de ultim var. Ay, çalıya kaçtı girmedim. Girmiş gibi oldu ama girmedim. Sayabiliriz. Bak gene girmedim. Çünkü görünüyordu karakter. Şimdi girmememiz gerek çalıya. Hayır, girme çalıya. Girme. Tamam. Hayır, aldım. Bir de zorluk kattım, birinci olmam da lazım. Yoksa kostüm var. Hayır hayır, girme girme çalıya, tamam. Şimdi karakter rakip çalıdan sana attım. Gaz da geliyor. Birinci olamadım. İkinci oldum ama çalıya girmeme görevini de yaptım. Şimdi kostüm alacağım.
This is so lame.
Kulüpte 70. Piper biraz zordu ama taktik işte. Böyle kulüp gelinen o mücadelesini bitirek. O zaman kostümümüze bakalım. Çok fazla. Bu kostüm için ben artık. Dım. Mücevher resmi elmas. Yok, benim kostümün param yetmiyor. Bu arabanın bir taş alıyor, bir daha alamıyor.
O zaman sprey alacağız. Sprey. Ne? Bedava fenk hediye ediyorlar. Bilmem kaçıncı günde. Bedava fenk mi olacak? İyi. De. Sprey de alabiliriz. Bunlar saf gümüşler falan. Sprey almaz mıyım ya? Sprey yok. Sprey yok.
Hey, you broke my guitar.
Sen 9'sun.
Wow, dude.
Ama sen almıyor ki ya. Daha iyi bir şey yok.
Soy el mejor.
<laughs>
Soy el mejor.
Güzelmiş. Ve diğer videolarda görüşürüz.